Oyun Delisi kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimin kanalının girişini ben yapıyorum bir değişiklik olsun diye. Kardeşimle çok büyük bir maç yapacağız bugün. Ve kaybedene çok büyük bir ceza var arkadaşlar. Ve bu ceza gerçekten çok acı verici bir ceza. Maçın sonunda veya ortalarında cezayı öğreneceksiniz arkadaşlar. Hadi zaman kaybetmeden maça geçelim.
Evet arkadaşlar, bir değişiklik olsun diye videoyu abim giriş yaptı. Vallahi cezayı ben de bilmiyorum.
Ama
Dediğim gibi topu aldık. Muhammed Salah plus yaptım.
atacağım mı lan yoksa?
Ah, direkten.
Abo. Arkadaşlar bu beni yiyecek ya.
Arkadaşlar cezayı ben de bilmiyorum, tırsıyorum. Bu arada videonun e, videonun sonunda I D'lerimizi göstereceğiz. İsteyen istek atabilir, oynarız.
Göstermeyeceğiz. Videonun altına ben eklerim.
Zaten e, yani ekleriz, yazarız birlikte. Abimin kadrosu çok iyi. üç bin dört bin falan takım gücü var.
Ne dört bin? üç bin üç yüz falan. Ne abartıyorsun sen ya?
Ee, Xavi, Nedved, Alexander arkadaşlar bu arada kanala abone olup like yapmayı unutmayın.
Emir'cim senin takımın da boş değil ya.
Zaten benim takımım boş değil de.
üç tane Ronaldo'm var yani.
Be üç tane mi iki tane. Beckenbauer, Beckenbauer, Zaniolo bıraktı Muhammed Salah, Muhammed Salah Plase denedi, çok kötü.
Tabi efendim.
Ya arkadaşlar o direkt yine olmasaydı ya çok güzel gol olurdu ya. Bu arada ben e, şeyi çıkardım. Petr Cech videosunu da attım.
Ver ona. Busquets dön ona.
Hayır, Ronaldo aldı.
Busquets ayağını kırayım Busquets. Busquets ayıp ettin dayım ya.
Salah.
Busquets benim dayım olur arkadaşlar. Şaka yapıyorum tabii.
Lan.
Lan bırakma o topu ya. Sinir oluyorum bak.
Azpilicueta bıraktı Zaniolo. Zaniolo gördü Ronaldo'yu. Ronaldo vuramadı.
Ne Ronaldo'su lan?
Ben ona Ronaldo'nun.
Hadi Immobile.
Immobile.
Adamsın Immobile. Allah senin belanı vermiyor. Allah davul etsin seni davul.
<clears throat> Eriksen bıraktı Immobile'ye. Çok güzel bir pas.
Baba onu geçir.
Gol.
Allahu Ekber dağlayı.
Azpilicueta aldığını Petr Cech. Petr Cech hiç oynadı arabasını.
Abo. Kova.
Kova. Muhammed Salah.
Emir senin de spikerliğin tuttu abicim.
Muhammed Salah. Ne konuşayım ya? Öyle bir şey ne konuşayım?
Bam. Emir cezayı sana birazdan, hatta sana değil arkadaşlara birazdan açıklayacağım cezamızı.
Tomiyasu indirdim onu. İndirdi. İnşallah kötü bir şey değildir ya.
Yani eğer sen kaybedersen ananı sen kaybedersen ağlarsın, sana öyle diyeyim yani. Bağırsın.
Ya. Abi ben o kadar güzel vurdum arkadaşlar. Şut barını ne kadar doldurduğumu gördünüz. O niye öyle gitti?
Oğlum Alisson var kalede. Teneke değil ha seninki gibi.
Petr Cech daha iyi.
Oğlum
Arkadaşlar Petr Cech mi daha iyi, Alisson mu yazın.
ya yani Petr Cech diyenler daha benimle konuşmasın arkadaşlar. Muhatabım değildir. Sen kimsin de Alisson'a kafa tutacaksın lan?
Petr Cech daha iyi iddiasına bile girerim.
Girek lan hadi. Arkadaşlar ben bunun iddiasına giriyorum. yüz lirasına. Eğer yorumlarda Petr Cech daha fazla gelirse bunun yüz lirasını benim yüz liramı alır.
Arkadaşlar.
Ama Alisson daha fazla gelirse ben onun yüz lirasını alırım. Şunun yüz lirasını aldırtın bana arkadaşlar ya.
Ya arkadaşlar ben şey fake yapacaktım. Pas verme fake'i. Konuştu yapamadım.
Konuş benim yüzümden mi yapamadım lan?
Aynen.
Topik. Allahu Ekber dağlar. Koş. Ya tabi efendim ya.
Oo! Arkadaşlar bakın siz görüyorsunuz.
Ya hey vurursun onu.
Kaleci çok iyi.
Ya Emir sen de çok konuşuyorsun ya. Değil mi arkadaşlar?
Bakın.
Çok konuşuyor bu ya.
Biraz geveze olabilirim.
Geveze sen de. Ya Emir hey ya.
Ya arkadaşlar bakın üçü de kaleye buldu.
Ya hey ya.
Biri diğer direkt ikisi de kaleci kurtardı ya.
Olabilir oğlum, boşuna mı Alisson diyorum lan ben sana.
Açtım ortayı.
Teneke sen.
Muhammed Salah.
Onu çıkar. Mami koş Mami.
Ananı ya nereye vuruyor? Arkadaşlar çok kötü vurdu Xavi ya.
Sakin tepkiler ver lan.
<coughs> Alisson yaptı pasını Beckenbauer'a.
Emir senle bir gün.
Efendim.
Neyse boşver.
Maldini, Eriksen.
Maldini mal oldu. Yani kötü espri dedim değil mi? Ver ona. Baba onu geçir. Allah!
Petr Cech var orada, Petr Cech.
Petr Cech böyle gol yer işte. Arkadaşlar Alisson'un kaleciliğini görüyorsunuz. Daha en ufak şutu yiyor lan Petr Cech.
Lan şey yaptım. Ceza sahasının dışından vurdum kaçtı.
Ama sen hayvan gibi abandın topa.
Abandım mı? Ben plase denedim.
Abandın tabi teneke sen.
Ben plase denedim.
Anlayamazsın. Kaçamazsın. Arkadaşlar bu çok teneke bir insan ya. Abo top ederim senin o adamını, top. Salah'a vur. Allah Salah'a ver onu. <gasps> Salah ona koş.
Alaba koşun.
Baba iki aç. Allah.
Ne yapıyorsun oğlum?
Baba onu. Allah.
Lan ne oluyor?
Allah. Ve gol. İkinci gol.
Ya ne oluyor ya?
Arkadaş.
Arka ceza ne?
Seni ezikledim lan.
Ceza ne?
Ceza ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kadroyu karıştırıp, Emir senin de haberin oluyor şu an. Kadroyu karıştırıp bir tane seçtiğim oyuncunu şans eseri sileceğim.
Hayır olamaz.
İnşallah Petr Cech ya da Salah falan gelir, seni de görürüm.
Arkadaşlar Ronaldo gelirse çok sevinirim çünkü Ronaldo'nun yedeği var bende.
Bu şanslı ya, iki tane Ronaldo'su var.
Bırak bir plase edeyim, sanki girecek ya.
Sana üçüncü şutu da bir atayım da sen gör. Onunu sikeyim, çok iyi geçti. Keşke pas vermeseydim. Beckenbauer onu indir, kelim benim. Önleri kel ya Beckenbauer'in.
Gel.
Aslan kelim. Allah.
Aslan dayım benim be.
Salah ama öyle bir vuruş yok. Immobile öyle bir pas yok ha. Gel lan çalım gel lan teneke.
Petr Cech çalım mı yapar ya?
Niye yapamazsın oğlum? Hani çok iyi ya kalecin. Alisson yapar.
Kaleci diyor zaten üstünde. Offside, offside.
Allah! Hakeme kaç para verdin sen hakeme?
yüz bin lira.
Allah Allah! Görüyorsunuz arkadaşlar ya. Hakeme para yedim.
Muhammed Salah indirdi onu Ronaldo'ya.
Bana, bana bir gol at, iki gol at ama üçüncü golü atma.
Ronaldo.
Çünkü ben sana atacağım birazdan. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya bırak bir plase edeyim, gözünü seveyim ya.
Lan niye bırakıyorsunuz onu aptallar? Herbejidaye. Abo, Alba da iyi alıyor ha. Alba alma.
Ananı ya. Aa güzel güzel. Havadan vurdum.
Ne oluyor lan?
Hocam bitirme.
Lan Allah!
Hocam bitirme hocam hocam.
Hoca bitir hoca.
Hocam bitirme.
Hocam bayisi.
Ya abi. Ronaldo gelsin de.
Arkadaşlar
İkinci araya geçelim, ben videoyu başlatırım.
ikinci araya geçtiğimizde başlasın.
Evet arkadaşlar, ikinci yarıya geldik, başladım ben. Zaniolo bıraktı Cristiano Ronaldo'ya.
Arkadaşlar şu anda videoyu durdurup yorumlarda belirtin. Acaba bu maçın sonucu kaç kaç bitecek? Bilen bir ödül, bilen bir seyircimize belki ufak çaplı bir hediye göndeririz. Hadi Immobile, aslansın lan sen. Aç orada. <gasps> Çirkefliğin kralını görüyorsunuz arkadaşlar. Çirkefliğin böylesi yok. Neyse.
Ben vurayım mı kendi kaleme?
Hayır vurma.
Tamam.
Sen mal mısın kendi kalene oraya?
Belki gol girer.
Allah her zaman
Atamadı.
benim yanımda olacak. İnanıyorum ben buna.
Atamadı atamadı. Bakın arkadaşlar, ona fake yapacağım.
Sana fake'i göstereceğim şimdi.
Bak.
Sen bana nasıl kayarsın ya?
Lan.
Hülülü. Hadi hadi hülü.
Lan ne yapıyorsun?
Salak. Vurun dayı. Erik sen uçur onu, balon et o topu. Kendi adamına vurdu topu. Balon edecek. Maldini ne yapıyor?
Ya bir plase vuracağız ona da. Ya.
Emir niye kayıyor, ne yapayım ya?
<laughs> Ben çirkin.
Arkadaşlar yorumları çirkef Emir diye doldurun. Çirkef Emir diye doldurun yorumları. Görüyorsunuz bana yaptığı çirkefliği.
E ne yapayım, sen de bana kay. Onun oradan girer ha.
Yanlış vurdum ya.
Neyse adam da kimdi? Lan.
O nasıl bir vuruş lan, ben oraya vurmadım ki.
Ulan gol giriyordu, ne oraya vurmadın?
Lan sağa vurdum sola gidiyor.
Sen yanlış vurmuşsundur.
Arkadaşlar Konami de benim üzerime oynuyor ya.
Lan ben onu atmadım.
Allah Ekber dağları.
Petrçe.
Ama ben yavaş vuruyorum ceza sahasının içinden de.
Petrçe. Petrçe. Petrçe.
Petr Cech ne lan?
Petrçe.
Yakından vuruyor.
Petrçe. Petrçe.
Bu da herhalde plak gibi Petr Cech deyip duruyor arkadaşlar ya.
Peter Cech işte.
Vur hül.
Muhammed. Muhammed. Koş Muhammed. Kova kim?
Oğlum Kovacic onu bırakıp bak bir daha kayarsa kafanı gözünü kayar seni.
Anam. Topa kaydım, topa kaydım, topa kaydım. Arkadaşlar gördü, topa kaydım.
Arkadaşlar çirkef Emir yazın ya vallahi.
Topa kaydım. Ama bu sefer sana kayabilirim.
Emir yumruğu yersin bak şimdi. Geri zekalı kendi kalesine atıyordu.
Lan çok kasıyor dayı.
Şimdi Alisson'la çıkışmam yok mu? iki sıfır öndeyim de Alisson'la çıkışacağım.
Atamam.
Allah. Dön kalene lan top. Lan kale. Arkadaşlar.
Kaç metre gol, kale boş olsun umurumda değil, kaç metre.
Oğlum şutu zaten vursan o kaleye denk gelir. Arkadaşlar Emir'e bir avans verelim. Bir avansını alsın, bir mutlu ol.
iki iki biterse ne olacak?
Bir mutlu olsun. O zaman da taş kağıt makas yaparız.
İkimiz de oyuncu sileceğiz. Tamam.
Arkadaşlar bir avansını alsın, mutlu olsun bu çocuk. Şimdi ben ona bir üç bir yapayım da o görsün.
Gol değil.
Salah'tan bahsediyorum.
Peter Cech diyorum ya.
Ne bağırıyorsun lan? Rollenme oğlum.
Rollenme ne? Senin kalecin olsaymıştı.
Ya he, benim kalecim bundan daha sert şutları kurtardı. O susuru. Hettiç onu nasıl indirdi lan?
Lan.
Hülü. Gavat kavi. Oğlum tazelendi.
Koş lan. Are you lady?
Alisson'a niye uçuruyorsun o topu? Balon edeceğim seni şimdi.
Kilo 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 kilo.
Alexander.
Koş.
Abo boş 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 boş.
Koş. Koş koş koş.
Lan boş. Allah'ını.
<laughs> Ya keşke kaysaydın, keşke kaysaydın ya.
Atamazdım ki.
Var ya, şu olsaydı orada kaysaydın oyuncu sakatlanırdı ha.
Arkadaşlar sence hangimiz daha iyi oynuyor?
Abim. Bence.
Abi oğlum arkadaşlara bıraktım. Sana mı soruyorum?
Bence sen, bence, bence.
Osturuk.
Ben osturuk yaparım sana. Ben osturuk yaparım sana.
Bak şaplığa yersin ha şimdi.
Ben osturuk yaparım sana.
Kayıp durma lan. Yan yana seni balon ederim.
Offside.
Lan bu hakeme niye bu kadar çok para veriyorsun lan?
Daha iki yüz bin euroyu çıktı.
Evet suçunu da kabul ediyor ya. İnsan bir suçunu kabul etmez. Allah vur ona. Nedved cüce Nedved.
<laughs>
Hülü. Sağ.
Azpilicueta mı lan?
Allahu Ekber. Lü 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 lü.
Diyorum Peter işte anlamıyorsunuz. Lan! Oyun oynuyorum.
Kova hoş. Kova bacısını ya.
Otomatik kaydı. Yemin ediyorum otomatik kaydı.
Oho bu Immobile de kalenin içine girecek.
Hop fake. Hop fake.
Ya sana bir kayarım şimdi var ya bak.
Hop fake.
Belki görürsün.
Kayamazsın ki.
<laughs>
Abi benim kaymam bile boşa gidiyor. Adam pazara gitti.
Pazara gitti. Dokil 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 diyor.
Abu. Yüz bin kere abu. Allah ekber.
Ya senin oyuncudan çıktı.
Sen bu kafa golünü atarsın, ben kafa golünü de.
Ha tamam.
Arkadaşlar atarım lan seni.
Faul mi?
Ne faulü lan?
Ne sarı kart yedim. Kaleci aldı onu.
Allah.
<gasps>
Hülülülü.
Abi ne oldu lan?
Emir bak ağzına ha. Ne oldu Emir bak. Yeter valla. Arkadaşlar bunu dövsem yeri değil midir şimdi? Ben orada gole gidiyordum.
Oyuncu sakat kaldı, sakat kaldı.
Şimdi ben seni sakat edeceğim. Böyle Gio gibi amına kodumun pici diye vuracağım sana.
Sakat kaldı Nedved.
Nedved'i balon etti.
Zaten şimdi oyuna gene girer, tedavi görüyor diyor.
Ya arkadaşlar ama yaptığı harbiden ayıp değil mi? Yorumlarda şu çocuğa hakkını verin. Yani yaptığı, ben daha seninle oynar mıyım oynamaz mıyım bilmiyorum. Gönlümü alman lazım.
Belki oynamazsın.
Çünkü beni gerçekten üzdün Emir bu yaptıklarında.
Ne oluyor?
Şu an kaymasa belki bir ya da iki gol atardım değil mi?
Atamaz.
Atamaz mıydım? O Nedved'in golü biliyor musun? Immobile'nin önü bomboştu. Ara pasıyla atardım ben orada. Arap ası. Salah göt etti ya.
<laughs> Salak gitti.
Nedir? Hül! Vurma bak.
Kayayım mı lan? Kaymayacağım. Ve gol.
Bak balon ederim Emir.
Ve gol. Ve gol.
Füze gibi yolluyordu adeta. Ve füze gibi ağları deliyordu.
Ya bir tane oyuncum silinecek.
Allah'ım lütfen. Neyse duvan boş yere kullanmayayım.
Muhammed Salah ya da Petr Cech diyecek. Hele Petr Cech içine şey yaparsa.
Ya Petr Cech çıksın da ben daha başka bir şey istemiyorum.
Arkadaşlar ekran kaydı açıkken sileceğim, göreceksiniz.
Ekran kaydı değil, ben ayarlayacağım onu, boş ver.
Zaten işte açıkken sileceğim.
Arkadaşlar ya zaten atsam mı olur?
Ya senin kafanı.
Ya Emir şimdi bütün çirkefliklerine rağmen atamadı. Ve dakika seksen beş ya salıyorum ya.
Ve dakika seksen beş.
Ha, sana bir avans daha vereceğim birazdan. At ya bana. Bana gol at ya.
Atayım, ver.
Yo vermeyeceğim oğlum. Şaka yaptım. Niye vereyim oğlum? Belki son dakikada çevirirsin falan. Hakemin doksan artı kaç vereceği belli değil. Onu at içe baba. Lan o nasıl vuruş lan. Allah. Hülülül. Beckenbauer aslan kelim vur ona. Bu kel de hiçbir şey yapamıyor. Uykuları da beter yine canım. Salah. Ve Salah. Allah.
Peter Cech'i balon edeceğim ha şimdi. Oha lan, Peter Cech'e bak.
Peter Cech.
Busquets'e buradan denemem yok mu? Adama çarptı.
Maç bitti.
Bitsin daha iyi. Benim işime gelir. Uykular da beter yine. Emir şimdi videoyu durdur. Oyuncunu karıştırarak öyle sil.
Tamam. Arkadaşlar şu an kadromu karıştırıyorum. Ve şu an abim bilmiyor bunu. Abi kadromu karıştırdım.
Hı. Baba söylüyorum. Stoperini sil.
Ha, sağ mı sol mu?
İkisinden biri.
Hayır, sağ mı sol mu stoper?
Sen hangisini sildireyim?
Hayır sen bilirsin, karışamıyorum.
Ya bir söyle hangisini sildireyim?
Arkadaşlar şu an çok kritik.
Hangisini sildireyim?
Hayır kafana göre sol.
Ya bir söyle hangisini sildireyim?
Hayır ben söyleyemem. Sağ mı sol mu sen söyleyeceksin.
Sol. Şaka şaka sağ sağ. Sağ. Şaka şaka sol.
Sol. Tamam.
Vallahi sol.
Tamam. Ale Alexander Arnold.
Solda ne vardı? Sil baba.
Alexander Arnold'u.
Sil Alexander Arnold'u.
Tamam. Bakın. Arkadaşlar sağ, bakın sol stoperde Alexander Arnold'u hemen siliyorum.
Arkadaşlar.
Kaydetme. Hemen siliyorum Alexander Arnold'u gözünüzün önünde.
Arkadaşlar nasıl ezikledim Emir'i. Ne oldu lan?
Hemen serbest hemen serbest bırakıyorum Alexander Arnold'u.
He?
Neredesin? Çok şu an çok kötü üzülüyorum.
Teneke seni.
Çok kötü sinirleniyorum ama neredesin?
Arkadaşlar tenekeyi üzüyoruz.
Neredesin?
Ne demek neredesin oğlum? Buradayım işte.
He. Dur.
Alexander Arnold'u lan yukarıda. Lan orada orada. Lan aşağı indir.
Burada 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 burada.
He.
Oyuncuyu serbest bırak.
Arkadaşlar siliyor.
Ya of.
Sildi. Allah.
Alexander Arnold gitti.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Üzüldük, sevindik, gol attık. Ama kazanan kardeşlik oldu. Gel sen öpeyim.
Ya of.
Üzülme aslanım benim. Neyse arkadaşlar bir dahaki videoda...
Aa varmış ya değil mi?
Allah! Yediği var lan. Neyse ben onu da sildiririm sana bir şekilde. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşürüz. Hepiniz kendinize iyi bakın.
Kendim.
Allah'a emanetsiniz.